Kümesin kapısını açınca gözlerin yanıyor, tavuklar öksürüyor, yumurta desen zaten yok. Bu bildiğin amonyak birikimi. Tavana asılı görünmez bir zehir gibidir. Ciğeri yakar, verimi düşürür. Hadi bunu şimdi birlikte bitirelim. Önce havayı değiştiriyoruz. Sabah kalkınca kapıyı pencereyi 10-15 dakika aç. Kış diye korkma. Direkt rüzgar vurmasın yeter. Çapraz havalandırma amonyağı en hızlı atan yöntem. Altlık kontrolü: ıslak yer varsa hemen kürekle al, yenisini ser. Üstüne kuru talaş veya kuru saman ekle. Bu nemli toparlar. Yapı marketten beyaz kireç al, kuru zemine ince bir tabaka halinde ser. Kireç yüzeyi kurutur, patojen yoğunluğunu düşürür, kokuyu ciddi ölçüde azaltır. Havalandırma desteği şart. Kümes büyükse eğer 80-100 TL'lik küçük bir aspiratör tak. 24 saat düşük devirde çalışsın. Aylık tüketim 15-20 lira civarında tutar. Ancak amonyak birikimini %70 ila 80 oranında azaltırsın. Bu söylediklerimi 3-4 gün uygula, kümes nefes alır hale gelir. Tavukların rahatladığını, hapşırığın bittiğini ve yumurtanın arttığını net görürsün. Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutma.